Bir şey sorabilir miyiz?
Sor bakalım.
Karşı cins olsaydınız nasıl bir insan olurdunuz?
Ne olsaydı?
Kadın olsaydınız, kadın olarak dünyaya gelseydiniz.
Öyle bir soru sorulmaz ki. Öyle bir soruyu ben kabul etmiyorum. Sorulmaz öyle bir soru. Kadın olsaydım ne olurdu? Ben erkeğim ama.
Ne anladın?
Nasıl yani abi? Karşı cinste ne alakası var şimdi? Delikanlı adam o sorulur mu?
Yani kadın olsaydın nasıl bir insan olurdun?
Ya Allah Allah, nasıl insan olacağım? Yine dinimizde, imanımızda olurduk yani.
Naif, nazik bir insan olurdum herhalde yani.
Evet.
Kaba olmayı tercih etmezdim.
İyi bir insan olurdum.
Agresif olurdum, kıskanırdım.
Böyle sorusu olmaz ki.
Niye?
Olur mu ya? Olmaz.
Peki.
Yanlış.
Peki.
Çok fazla göz önünde olmayı istemeyen birisi olurdum sanırım ya. Böyle hani gövde gösterisinden uzak durmaya çalışırdım muhtemelen. Karakter olarak yani. Tip olarak bilmiyorum. Allah nasıl yaratırsa öyle.
Ben erkeğim, ne bileyim onun ne biçim adam olacağını. Erkeğe sorulacak soruyu sormuyor mu?
Sempatik ve karşı tarafı anlayabilen birisi olurdum herhalde büyük ihtimalle.
Hiç düşünmedim ki ya.
Düşünelim.
Ne bileyim yani. Siz nereden geliyorsunuz? Çok değişik bir soru, bilemedim.
Kitledin koydun ya. <laughs> Vallahi kitledin koydun.
Esrarengiz işlere girerdim. Yolumu bulurdum.
Yolunu bulurdun. Nasıl bulacaksın mesela?
Aynen abi. Ne bileyim abi.
Kadın olsaydın yolunu nasıl bulurdun?
Abi işe girerdik bir şekilde.
Nasıl girerdin?
Abi şimdi <laughs> kamera karşısında.
Kadınlara değer veren biri olurdum ya.
Kibar. Kibar.
Evet.
Yorum yapamayacağım.
Bir şey demeyeyim ben ya. Sağ ol.
Ne fark eder ki? Kadın olsun erkek olsun ne farkı var? O da onu Allah yaratmış, ben de Allah yaratmış.
Bilmiyorum ki ya.
Eyvallah, sağ olun.
Karşı tarafı kırmamaya çalışırdım.
Valla nasıl oldum? Herhalde uzun boylu, sarışın, mavi gözlü.
Sonra öyle bir şey değil ya. Nasıl bir insan olurdunuz karakter olarak?
Karakter olarak duygusal büyük ihtimal. Hep sevdi olmazdık en azından ya.
Evet.
Şimdikiler belli zaten halleri. Bir seviyorlar bir ayrılıyor. Bir seviyorlar ya 2 dakika sonra geri ayrılıyorlar.
Öyle olmazdı.
Yok olmazdı.
Bir tane yapıştırdık devam.
Yani ömür boyu bir taneyle.
Evet.
10 kişiyle olmaz öyle.
Teşekkürler.
Bir fikrim yok bana.
Teşekkürler.
Olmadığım için ve olmayacağım için.
Zahmet verdik.
Yok önümde iyi.
Dürüst, edepli olmam yeterliydi. Bunun kadın erkeği yok.
Anlayışlı olurdum, daha sakin olurdum. Yine kendim gibi olurdum ya. <laughs>
Yani saygı ve değerler çerçevesinde aynı şekilde devam ederdim. Çok büyük bir fark olacağını düşünmüyorum.
Şimdiki gibi olurduk herhalde.
Nasılsınız şimdi?
İyiyiz çok şükür.
Yani erkek cinsinde arayıcı olurdum yani.
Ne arardınız?
Yani karakter, kalite, yani şu anki kızlar paraya baktığı için yani paradan ziyade hani daha değişik insanlara baktığı için.
Yani dürüst olurduk abi. Yani onun bunun hakkını yemezdik. Yani ona buna laf söylettirmezdik kendimize.
Ben o zaman önce cevaplayayım.
Peki.
Eşim gibi olurdum.
Yani nasıl?
İyi yani.
O bende yani. Onu nasıl anlatayım şimdi? Eşim cevaplasın o zaman.
Şimdi ben bunun üstüne nasıl cevap verebilirim ki? Centilmen olurdum, kibar olurdum. Bahadır gibi olurdum yani herhalde.
Evet, teşekkürler. Çok sağ olun.
Muhtemelen kendimi derslere veren bir şey olurdum. Öğrenci falan tarzı bir şey olurdum yani.
Şu an derslere vermiyor musun?
Yok.
Kız olsaydın derslere mi verirdin?
Aynen. Ya çalışırdım ya.
Biz her zaman için kadınlara saygı gösteriyor muyuz erkek olaraktan? Göstermiyoruz. Ben eğer bir kadın olsaydım ben de erkeklerin bana göstermediği saygıyı onlara göstermezdim. O şekilde söyleyebilirim size.
Eyvallah. Teşekkürler. Çok sağ olun.
Estağfurullah.
Sizin var mı? Aynı <laughs> Eyvallah, sağ olun.